Akupresür, akupunktur, enerji yolları, meridyenler bunlar nedir? Devamlı bana sorulan sorular bunlar. Merhaba, ben Emine Altintas, bütüncül tıp uzmanıyım. Bütüncül tıp uygulayabilmek için üç uzmanlığım vardır. Geleneksel Çin tıpı, klasik homeopati ve Dorn metot. Dorn metot bir manuel terapidir. Aynı zamanda Dorn eğitmeniyim. Şimdi bu sorular devamlı bana soruluyor. Geleneksel Çin tıpındaki meridyenler e, nasıl, akupunkturu nasıl faydası oluyor? Çünkü o iğnelerde herhangi bir ilaç yoktur. E, Emine Hocam, bunları bana bize anlatabilir misiniz? Hemen anlatmaya geçelim. Çok eski bir, tabii ki biliyorsunuz, bir e, tedavi sistemidir. Geleneksel Çin tıpı beş bin seneye bir geçmişi vardır. Aslında geleneksel Çin tıpı diyoruz ama bu Çinlilerle bir alakası yoktur. Sadece onlara <laughs> uygun bir tedavi sistemi değildir. Çinliler çok zeki insanlardır. O zamanki zamanda bakmışlar her mevsimde veya her bir yaşam içerisinde, gün içerisinde, bunlar hep bir döngüdür. Neler yaşanıyor? Şöyle bir sene içerisindeki döngüye baktığımızda kış mevsiminde insanlar nasıl e, durumdalar, sağlık durumları nasıl, aynı tabiata bakılıyor, tabiat durumda nasıldır? Çünkü biz Rabbim öyle yaratmış, tabiatla bir yaratmış. O zamanki hastalara bakılır, nasıl hastalıkları vardır, nasıl tedavi uygulanabiliyor, insanda nasıl bir tepki gösteriyor. Yani yaşam içerisine baktığımızda doğuşumuz, çocukluk zamanımız, ergenliğimiz, yaşlılığımız ve en yaşlılığımız ve ölüm. Oraya bakılır. Gün içerisine baktığımızdan sabah, öğleden önce, öğle, öğleden sonra akşam, gece buna bakılır. Yani bunlar hep bakıldıktan sonra, yazıldıktan sonra o zaman e, insanlara ona göre tedavi uygulanıyor. Şimdi akupresür noktaları eskiden zaten akupresür yapılıyordu. Çünkü o zaman iğneler yoktu. Yani belirli noktalara, kilit noktalarına veya özel o andaki aşı noktaları diyoruz geleneksel Çin tıpında, lokal olan bölgedeki rahatsız noktaları ve e, bütün e, kilit, az önce söylemiş olduğum gibi kilit noktaları bütün bünye, bünyemizi e, güçlendiren noktalar. Onları da ben size Instagram'da paylaşıyorum. Şimdi paylaşıyorum. E, şöyle düşünün lütfen. Yani o andaki sadece o değeri, bu tansiyon yüksekliği olsun, bu karaciğer yağlanması olsun, bu e, diyabet hastası olsun, önde olan lütfen e, olan o andaki değeri Sadece onu öne alıp da tedaviye geçilmez. Yani öndeki değeri bütün anamnez yapıldıktan sonra hasta geldiğimizde e, güzel bir, e, bir hasta görüşü olur. Bu bayağı bir yani rahatsızlığa göre bir, bir buçuk saat, iki saat hatta bazen sürüyor. Bazen de yarım saat, kırk beş dakika. Bunları hepsini e, aldık, kuş bakışına bakıldıktan sonra, değerlendirdikten sonra her boyuttan ruh, zihinsel, beden, e, o zaman özel hastamıza özel tedavi uygulanıyor. Şimdi gelelim akupunktur, akupresür noktasına, noktalarına. Şimdi şöyle düşünün. Meridyenler nedir? Meridyenler bizim enerji e, yollarımızdır. Yaşam enerjisi. Geleneksel Çin tıbbında çi diyoruz. E, klasik homeopatide dynamis diyoruz ve Türkçe'de yaşam enerjisi. Şöyle sevgili takipçilerim, bir e, kan dolaşımını düşünün. Yani kan dolaşımında kan geçiyor, bütün bünyemizi geçiyor. Şöyle ben kitapta da göstereyim ben size. Şöyle baktığınızda, bakın kafayı ben burada gösteriyorum anatomi kitabımda. Bütün burada kan damarları vardır. Toplar ve atar damarlarımız. Ondan sonra aynı şekilde lenflerimiz vardı. Kanın atığı lenftir. Lenf yollarından dışarı atılır. Sinir sistemine baktığımızda aynı şekilde her yerde sinir e, sistemimizin e, kolları vardır. Şöyle gene göstereyim ben size. Şöyle baktığınızda şurada görüyorsunuz bütün bu bünyemizi her yer şurada sinir damarlarımız geçiyor. Ve aynı şekilde meridyenlerimiz, yani yaşam enerjimiz geçtiği yollar vardır. Onlar da şunları size arada bir <laughs> Instagram'da gösteriyorum. Onlar da şöyle. Bunlar da bizim meridyenlerimiz, enerji yollarımızdır. Her yerde, arkadan, yandan bunlar meridyenlerdir. Bazen hani söylüyorum, <laughs> gösteriyorum ya, örnek vereyim ben size. Şurada ben bir e, gözlerimizi güçlendirecek noktalar göstermiştim. Göz içerisinde şurada, kaşımızın burada başlangıcında. Bunlar etkin olarak az önce anlatmış olduğum gibi lokal olaraktan gözlere çok faydalıdır. Ama aynı şekilde bu meridyenin ismi mesane meridyenidir. Yani bazıları yazıyor mesane, orada ne işi var? O, o enerji yolu oradan da geçip hem mesanemize ve geçmiş olduğu bölgelerde güçlendiriyor veya çok enerji olduğu zaman yani böyle dengeyi bulmamız lazım. Çok şiddetli bir şekilde enerji varsa Düşülecek, dengelenecek. Çok az enerji varsa bu da dengelenip yükseltip e, nötral seviye getirmesi gerekiyor. Yani şurada baktığımızda mesane e, enerjimiz şuradan başlar. Şöyle geliyor. Bakın şöyle burada ayaktan başlıyor. Şöyle bakın şuradan baldırımızdan geçiyor. Şurada bacağımızdan, şuradan böyle bütün belimizden, hatta iki yolları vardır mesanenin. Mesane enerji yolunun. Şuradan böyle geçiyor, böyle böyle gelip tam şöyle kafamızın arkasından gelip bakın şurada gözlerimizin şurada da noktaları vardır. Onun için bazen e, hani mesane yol, e, enerji yolu diyorum veya kalın bağırsak e, enerji yolumuzu baktığımızda şurada hani bir burun tıkanma videosunu çekmiştim, burun tıkanma yaşıyorsanız onun da karaciğer, pardon, kalın bağırsak meridyeni şöyle bakın buradan başlar, böyle geliyor, şöyle buradan boynumuzdan şuradan gelip burnumuzun buradaki noktalarına. Yani ben burada lokal olarak rahatsızlık e, varsa burun tıkanması, ben orada size o kilit noktalarını gösteriyorum. Ama aynı zamanda da kolunuzda bir rahatsızlık varsa, arkada boynunuzda rahatsızlık varsa oraya da faydası vardır. Onun için mutlak göstermiş olduğum akupunktur noktalarını uygulayın. Zamanla bunu devamlı yaptığınızda <clears throat> bütün o enerji yolu geçmiş olduğu bölgede de faydası olacaktır. Ve sevgili takipçilerim, bunları ben hepsini kitabımda Hastalıklardan Korkma yazmışımdır. Genel anlamda sağlık nedir, nasıl yaşamamız gerekiyor biliyorsunuz sağlık sisteminde biraz sıkıntılı bir dönemlerde geçiyoruz. Biraz şöyle kendimizi ele alıp da farkındalık yaratmamız gerekiyor. Bir önce bir kendimizden başlayalım. Bir e, ne oldum, ne yapmam gerekiyor, bunları bir araştırıp kendimizi bir ele alıp e, değerlendirdikten sonra tabii ki hekimlerimiz e, önemli, ilerleme olmadıktan sonra gidip tabii hekimlere bir görüşmek e, gerekiyor. Ama bu kitap, yazmış olduğum kitap, bunların hepsini ben değiniyorum. Akupunktur nedir, akupresür nedir, nasıl kendimde bir rahatsızlık var, nasıl yola çıkmam gerekiyor. Yani bu kitap, bu çok gerçekten benim için çok çok önemli. Her eve girmesi lazım aslında. Yani bu ille de reklam yapıp satmak için değil, lütfen öyle düşünmeyin. Bu kitap bir Sağlık rehberi aslında. Okuyup da şöyle kaldırılacak bir kitap değildir. Okuyup ve kendinizle çalışmanız gereken bir kitaptır. Zaten ben ileriki videolarımda değineceğim nasıl çalışıldığını ama siz okuduktan sonra zaten feedback alırım. Yani hastalarımdan ben aldıktan sonra kişiler bana yazıyor yorumlarda, sağ olsunlar. Ne kadar güzel ne kadar güzel olduğunu, çalışabildiklerini ve sorular olduğu zaman sorun lütfen, ben size inşallah cevaplandırabilirim. Yani bunu mutlak herkese tavsiye ediyorum ve şu az önce anlatmış olduğum olduklarım hepsi içinde mevcuttur. Şu rahatsızlığım var, nereden gelebiliyor, ne yapmam gerekiyor? Çok önemli. Şimdi e, <clears throat> meridyenleri anlattık. Akupunktur, e, akupresür faydası nedir? Nasıl yani bu şimdi beni düzeye geçiriyor? Ne oluyor akupunkturda? Şimdi uzmanlık şurada başlıyor tabii ki yani. Burada bütüncülük baktığınızda nabız teşhisi, dil teşhisi yapıldıktan sonra insana özel zaten o akupunktur noktalarının e, bakıp onun seçimi o hastamıza özel yapılıyor. Şimdi bir hastamız geliyor, tansiyon yüksekliği var. Bayağı bir şekilde hap aldığı halde yine de devamlı e, Emine Hocam böyle kalbimin atışını kulaklarımda duyuyorum. Ben böyle değildim, yüzüm rengim normaldi, yüzüm kızarık ve e, bir türlü uykuya dalamıyorum. İkide bir gözlerim ıltihaplanıyor. Şurada e, şunu diyebiliriz. Yani burada yang ve yin'le çalışıyoruz. Yani yang şöyle düşünün. Bünyemizin sıcak bölgesidir. Aktivite bölgesidir. Yin dediğimiz sakindir, daha soğuktur ve pasif olan e, tarafımızdır. Yani burada bir dengesizlik var. Bütüncülük de yani bu ben anlattığım uzmanlıklarımda burada bünyemizdeki bu dengesizliği dengeye getirmemiz lazım. Değerler bizim için o kadar önemli değildir. Çünkü çok hastalarım var. Her şey normal, kan normal, radyoloji gitmiş, her şey çekilmiş. Bunlar hepsi normal ama hastamız hasta. Yani orada dengelenmemiş, yani oradaki <clears throat> dengesizlik normal seviyeye getirilmemiştir. Akupunkturda orada etkin olmaya başlıyor. Tabii ki önceden anamnezde yapıldıktan sonra bütün iyileşmeyi engelleyen durumları mutlak yoldan çıkartmamız gerekiyor. Sadece akupunkturla, sadece klasik homeopatiyle, sadece Dorn metotla bunlarla yola çıkar. Yani sadece ona alan faydasını göremezsiniz. Onun için bunların hepsi kitabıma yazmışımdır. Şöyle klasik homeopatide e, deneyimli olmayanlar için sorun değil. Dorn metodu ve akupresü uygulayabilir. Klasik homeopatide eğer ki ondan e, e, bir deneyimlerimiz varsa o zaman üçünü bir uyguladıktan sonra mükemmel bir te-, e, rahatlama hissedeceksiniz.
Şimdi gene <laughs> e, tansiyon yüksel, yola, tansiyon yükseldiğinde az önce anlatmış olduğum hastamın simptomları yola çıkıyorum. Şimdi orada ben baktım, dil testi yaptım, nabız testi yaptım ve bu hastama özel tedavi uyguladım. Bütün e, e, omurluğu her şeyi düzelttikten sonra orada seçmiş olduğum akupunktur noktaları en önemlisi bu zaten. Uzmanlık burada başlıyor. İğneleri taktığında hiçbir ilaç yoktu. Doğru söylüyorsunuz. Ama dengesiz olmuş az önce anlattığım yani akupunktur iğnesini taktığınızda şöyle düşünün. Bir nehir, su. Tam ortasında büyük bir taş var. Yani o taş e, blokajdır. Hangi bölümde olursa olsun. Omurluktan olsun, meridyen sistemde blokaj olsun, mental olarak da ruh ve zihinsel olsun. Orada e, ta, seçmiş olduğum akupunktur nokta bütün testleri koyduktan sonra onu harekete geçirdiğim zaman aynı o nehirdeki taş yavaş yavaş onu kaldırdığımda su tekrar dengeliyor. O taş orada kaldığı müddetçe bir tarafta çok e, yüksek şekilde bir su oluşuyor. Nem oluyor, çürüme oluyor. Hiçbir şey o tarafta büyüyemiyor. Baktığımızda yani tabiatta. Şurada öbür tarafta kupkuru, kuraklık. Orada da bir şey gelişemez. Yani orada uzmanlık o akupunktur noktayı seçip iğneyle taktıktan sonra tekrar onu kaldırıp ve o su tekrar düzeye geçmesidir. Yani böyle sorular bana soruyordur. İnşallah anlatabildim ben size. Yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Ve Instagram'da takibe geçin. Göstermiş olduğum akupunktur noktalarını mutlak uygulayın. Tüm bütün bünyemizi güzel bir şekilde e, güçlendirmek ve dengelemek için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.